Sevgili izleyiciler, Şehrin Nabzı hem sektörleri hem de sektörlerin önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyor. Refik Çayır Altın Işık Elektrik firmasındayız. Firma yetkilisi Refik Bey bizleri karşılıyor. Önce kendilerini tanıyacağız, ardından vermiş oldukları hizmetleri konuşacağız. Refik Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, iyiyim. Hoş geldiniz şehrimize. İyiyiz.
Hoş bulduk. Refik Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben e, yetmiş dört yaşındayım. Mesleğim elektrikçi. Bu işin aydınlatmasını yapıyorum. Çevre aydınlatmalarıyla ilgili üretimler yapıyorum. İyiyiz. Yani sektörümüzde, yani Türkiye'nin birçok iline de bu ürünleri gönderiyorum.
Refik Bey, e, kaç yaşındaydınız?
yetmiş dört yaşındayım.
yetmiş dört yaşında, maşallah, Allah uzun ömürler versin. E, peki firmamızda, Altın Işık Aydınlatma firmamızda ne türlü hizmetler veriyoruz, neler yapıyoruz?
Şimdi bu bahçe aydınlatmaların tasarımlarını kendim yapıyorum. Şimdi alışılagelmiş bir şey var bizim sektörde. Vatandaş hep aynı tek tip renkle çalışma yapmış falan filan. Biz bu arada dekoratif aydınlatmalara da yön verdik. Dikkat ediyorsanız çeşitli muhtelif renklerimiz var. Direkte de renk var, armatürlerde de renk var e, filan. E, bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Daha iyi hizmet vermek için çaba gösteriyoruz.
Zaten e, tasarımları da size ait olan e, ışık sistemlerimiz şu anda ekranlarımıza da geliyor.
Evet, bana ait. Evet.
Biz oradan görüntüleri aldık neler yaptığınıza dair.
Evet.
E, bu tasarımlar e, sizin oluşturduğunuz tasarımlar oluyor ve sipariş üzerine çalışıyorsunuz sanırım.
Sipariş üzerine de oluyor. Biz hazıra da yapıyoruz. Bu arada yurt dışından da bazı zaman zaman ilgiler var. Ama koronanın yüzünden takıldık maalesef. Ee, inşallah ileride yurt dışı çalışmalarımız da devam edecek.
Peki ekran başındaki izleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz? En önemlisi müşteriler sizi neden tercih etsin?
Şimdi şöyle bir defa ürünü alacağı zaman mutlaka bizden bir bilgi alsınlar. Alıp almamak hiç önemli değil. Biz onlara gerekli, yani biz iki buçuk watt, üç watt, beş watt enerjiyle fevkalade bir çevre aydınlatması veriyoruz. Binalar, çevrelerimiz güzel olsun. Bu hani karanlık yerleri biliyorsunuz kötü niyetli kişiler sever. Çevresi aydınlık olsun, güzel olsun yani. Başka bir şey söyleyecek bir şeyim yok.
İşiniz aydınlatma.
Evet.
E peki çok teşekkür ederiz bu söyleşi için.
Ben de size teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Buraya kadar geldiniz.
Efendim başarılarınız daim olsun. Sevgili izleyiciler, sizlerin huzurunda Refik Bey'e bir kez daha teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığı yerden devam ediyor.